Beni kim aradı lan?
Yayın mı durdu?
Beni biri aradı. Hı? Neyin kafasını yaşıyorsun çok merak ediyorum. Niye aradın Ali? Ali Metin niye aradın beni? He. Drop girdi diyeceksin anladım. Yo. Tamam. Bugün size çok garip saç modelleri göstereceğim kendimde. Biraz ifşalık olacak ama.
Ne? Ben seni AWP'ye da. Sonra da. Sonuna daha getirmeyi unutmayın. Da. Hı. Ay arkadaşlar şimdi bakın size anlatıyorum. Ay. Kuşçuk kuşçuk. Ayarlayamadım ya. Ne yapsaydım? Ayarlayamadım ki anasını satayım. Şapkayı da ayarlayamadım. O yandaki chat'tekileri de ayarlamadım. Ben nasıl ayarlayacağım hiçbir fikrim yok ki onları. Ay. Kaç? 42'den fazla mı? Tamam. Uykular harap oldu gençliğim bak. Yalan oldu çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Geceler, geceler, zalim geceler. Sevdim seni duymaz dilim, benim ay yüzüm sultanım. Aa, bu ne lan? Bu ne? Oğlum bu ne lan? Alem. Hi there. Oğlum bu ne? Hiçbir bak anlamadım ki. Lan oğlum bak beni delirtmeyin, sokmayın belanızı. Ha. Hadi Metin. Keleşi kaybettin. Enayi onlar şimdi keleşi keşfedecek, bize saldıracaklar. Mallık yaptın. Lan oğlum salak salak hareketler yapmayın. Sokmayın belanı. Ne? Ulan var ya. Ulan. Ay Ali bugün gitti adama silah verdi ya. Keleş verdi. Enayi keleşi bulduk. Keleşi geri verdi sonra. Enayiden havladığı keleşi enayi sonra geri verdi mal gibi. Çok saçma oldu ya. Gittik keleş bulduk, keleşi verdik sonra adamlara.
Lan öyle Rust oynuyoruz lan biz Rust. Rust diye bir oyun var. Yani Last Day Island of Survival Income on Best Days yani 5'te Days fakat oyun birazcık saçma. Biz Barut'u keşfedecektik Ali. Mermileri de kaptırdı. Onu da kaptırdı. Bunu da kaptırdı. Bir kaptırmadım ben kaldım ya. Motosikleti de kaptırdık. Motosikletle bak sokakta motosiklet bulduk. Onu aldık. Onu gitti kaptırdı, şeye girdik airport'a. Keleş buldu. Keleşi adamlara çatışırken kaptırdı. Kaptırmadı ne kaldı lan? Airdrop'a gidecektik onunla var ya. Fena ama işte kaybettik ya. Hep Ali'nin poh yemesi. Hep Ali'nin poh yemesi. Saymaydım, kaydım, da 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 da. Hep Ali yüzünden. Hep hep hep. Buluyoruz, kaybediyoruz. Ali zaten Ali'de bu öyle bir şans var. Buluyor, kaybediyor. Buluyor, kaybediyor. Ya öyle bir şanssızlık var işte. Da. Ali'ye yakıştıramıyorum ama. Öyle. Geç yatıp erken kalktım. Allah'ım öleceğim. Bom. Ben ne yapacaktım ya? Vallahi gelmedi aklıma da. Vallahi aklıma gelmedi. Gelse görürdünüz. Vallahi aklıma gelmedi. Bir şey yapacaktım ama ne yapacağımı unuttum. Vallahi aklıma gelmedi ha. Gelseydi görürdünüz arkadaşlar. 5P legal legal. Bu tayfa ah. Yok burada değil. Şu an bir şeye bakıyorum. Belki buradan yapılıyordur. Hiçbir fikrim yok çünkü. Bu ne lan? Vallahi anlamadım ha. Ben onu halledeceğim sonra. Neyse şuradan çık. Bir şey yapacaktım da ne yapacağımı unuttum ya. Şimdi bakayım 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 bakayım. Hacker'dan daha çok para attım. Allah hayri vardı. He?
Bekleyin oğlum. Saymaydım. Bence öyle düşünmeyin de siz. Ya biri gelip size daha çok para da atabilir bu arada ya. Hacker ağla falan diyor. Infinity Galaxy yok. Hayırdır hayırdır. O da diyor ki kardeşim diyor ben diyor ben senden daha çok attım. Diğeri diyor benden senden. O diyor ki benden senden. O diyor benden senden. Lan adam. Sakin olun ya. Sakin olun kardeşim ya. Sakin olun ya. Bir sakin ya. Kardeşim sakin olun ya. Allah'ım ya Rabbim, yok ben senden yok senden ben. <laughs> He? Saymaydım. Dön dön dön. Ne diyor lan bu? Yani olabilir hacker. Yine ne yapıyorsunuz ya? Kendinize gelin ya, yine mi tartışıyorsunuz? Lan oğlum tartışmayın lan. Biliyorum. Vardım yoru yola kapıdır. Bu ne lan? Biliyorum. Aa, lan uygulama kapanmış. Ben diyorum niye şeye giriyor, buga giriyor. Yakardım yoru yola kapanır kapım ona. Un kapanında bastır şoförlü olmuş. Hacker Infinity. Hanginiz daha zekisiniz? Soracağım soruya en hızlı cevap veren kazanır.
Ulan çok esnedim, kusura kalmayın. Tamam, kabul mü? Aranızdaki bu tartışmaya son vereceğiniz. Atma bir şey de. Şimdi soruyorum size. Ya ben de unuttum ki. Vallahi unuttum ne soracağım ama dur hatırlayacağım. Heh. 15 ile 35'in en büyük ortak katı. Ben ne dedim şu an, ben de anlamadım da neyse öyle bir şey işte. Bir şey dedim ama arkadaşlar ciddi anlamda ben de anlamadım. Biliyorum. Vardığım yarı yola. Kapanır kapım ona. Kapanır kapı ona. Un kapanır. Take my money. Şey. Allah Allah. Çok garip bir olay var da şu an. Kapanır kapım ona. Yayın geldi mi chat? Chat. Arkadaşlar geldim mi? Ne oldu? Yayın geldi mi? Alo. Ne oluyor lan? Ananı. Telefon düştü. Geldi mi? He. Şu an geldi. Tamam. Alem telefon kapandı ya. Benim telefon değil bu arada. Şeyin telefonu kapandı. İnternette aldığım telefon kapandı. Lan elim acıdı. Lan elim. Ay benim olduğunuz aman.
Sıkıntı yok. Devam ki. Dın dın. Dın dın. Dın. Dır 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 dır. Sizden daha çok. Gelme sakın kalbime. Gelme sakın kalbime. Gelme gelme sakın sakın kalbime kalbime. Telefonla şimdi. Vallahi şu anda telefon dondu. Bum bum. Oğlum, Hacker ne yapıyorsun? Infinite ne yapıyorsun? Oğlum ya, telefon donuyor ya. Allah telefon dondu ya. Bilmiyorum. <laughs> Yayında biri vardır da yani gözükmüyordur. Bazen buga giriyor falan biliyorum yani. Olan şeyler. Bazen oluyor, buga giriyor oyun. Hay oyun diyorum. Yayın. Yaşamışlığım var çünkü. Yani doğal bir şey. Çünkü bazen şey oluyor. Ne oluyor bilmiyorum. Otomatik buga giriyor bende. Ne kadar garip. Neyse öyle işte. Drop mu girdi? Geldi mi? Gelsin ya artık. Yani yayın bir zahmet. Bir zahmet yani. Bir zahmet. Ay gelmezse ya ayıp olur, ayıp. Ayıp yani, ayıp.
Bu ne lan? <laughs> Neyse ya, yayını. Hey yo, versene borç. Yine geldim George. Kafalar esiyor borç. Yine geldim. Yoktum buralarda. Sildik sizi biz piyasalardan. Yok. Yine geldim yok. Yine geldim yok. Kestin, aldın, gittin, önün boş. Yok yok. Senden de çok gelecek olan var. Hadi dur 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 dur. O G N Ç sana G N Ç bana 10 GB internet. 1 2 3 4 1 2 3 4. Kafayı yedim dur. Enemini. Ondan sonra farklı, sen suçluymuş ben haklı. Buradan ebeninkini gördün. Yayına kimse niye gelmiyor hakikaten? Bunu soruyorum. Sonra diyorum ki ya bir Brawl Stars açsan gelecekler diyorum. Ama Brawl Stars'ta da her şeyi bağlamak istemiyorum. Ondan yani. Bence öyle yani. Başka bir açıklaması yok yani. Ya öyle ya, bununla uğraşmayacağım şimdi. Yoksa gelirler oğlum yani. Niye gelmesinler ki? Şu şekil duruyor. Sıçarken yayın açmışımdır bu şekil. Arkadaşlar geldi. Bak bak kuşumu şöyle göstereyim bak.
Bahsettiğim olay bu işte bak. Soktu kafasını şeyin içine. Efendim hacker. Biraz da yatalım. Kapatacağım yayını ya. Kimse gelmiyor etmiyor diye değil. Bir saat falan 45 dakika oldu. Dışarıya gösteremem. Adres GG olur. Adres dediğim şey GG olur işte. Olmaz. Aha. O ne lan? Hayır ya hacker. Dışarısını gösteremem. Sen 15 lira verdin ya şimdi. Şey Infinity Galaxy. Sen bizim yayınlanmamış çekimlerimizi göreceksin. Onları bir gör. Oo, bayağı bir video atacağım şimdi 15 liralıklara. Sen ne görürsün o zaman dışarıyı falan. Ya çektiğimiz mesela videolar var, atmamışız mesela. Şey videosu var mesela, sokakta değil de yani okulda çekiyoruz. Okulun ya şoplamayacağım, direkt açacağım kısacası 15 liralık yere. Saça bakar mısın? Tam bir kekoyum. Sana keko saçı yapayım mı? Bak şimdi hacker. Ay, bak müthiş bir saç yapacağım. Bak bunu geçen yaparken fark ettim. Canım sıkılmış, saçımla oynuyordum. Bak böyle bir şey çıktı ortaya. Dur şimdi bak. Kapatacağım yayını ya. Neyse hacker. Kendine iyi bak. Discord'da konuşuruz. Şöyle poz veriyorlar ya. Discord'da konuşuruz. Bakarız tamam. Hadi. Bye. Ben düzgün yayınlar açacağım ya. <laughs> Kimse yayınıma gelmiyor.